Dünyanın dibinden Hayalet Şehir Auckland'dan herkese selamlar arkadaşlar. Videoyu şöyle bir açalım dedik. Şok bir haberle sizlere videoyu açalım dedik. Bu arkamda gördüğünüz yer Burger King'de. Artık yoklar arkadaşlar. Yani varlar ama yoklar. Burger King'e kayyum atandı arkadaşlar. Bu lockdown sürecinde, yani sokağa çıkma sürecinde adamlar pek başa çıkamadılar. Bu arkamdaki en büyük şubeleriydi. Tamamen kapandı gittiler. Dedik ki hayalet şehirdeyiz. Video Casper'sız olur mu olmaz. O da yanımızda. <laughs> Casper.
Casper mı olduk yani?
<laughs> Nasılsın Cancığım?
İyi yapsanız.
Allah'a şükür. Bizim <laughs> yeni kayyum sen misin?
Kayyum atanmış da geldik, bir denetlemeye geldik. Bakayım ne oluyor. Evet.
Hadi bakalım. Bugün işte size hayalet şehir kendine geliyor mu gelmiyor mu onu göstereceğiz yani.
Ama bayağı yer kapalı şu an. Abi bu cumartesi olmasına rağmen mesela Queen Street biraz sakin.
Evet.
Normalde kalabalık olur yani buralar. Ama şimdi birkaç tane dükkan daha gösterir şimdi.
Hı hı.
Kapanan dükkan var yani. Aslında bana da bir garip geliyor. Mesela Queen Street'te adam dükkan açıyor. Ulan 2 aylık mı canım var senin?
Öyle düşünme. Zaten halihazırda burası sıkıntı çeken bir lokasyondu. İnşaatlar yüzünden.
Yani inşaatlardan biraz sıkıntı da abi yine ama Queen...
İnşaatları atlama. İşlerde çok büyük sıkıntılar yaşıyorlardı.
Bir de kiralar da pahalı.
Geçen hafta pazar günü ben buraya geldim. Ana cadde Queen Street burası. Yani 5-6 tane dükkan kapanan, halihazırda kapanan dükkan gördüm. Ve aynı zamanda da çok enteresan yeni alışveriş merkezlerimiz açılıyor. Onu da size göstereceğiz. Ama önce Queen'den bir başlayalım. İşin kalbinden başlayalım. Bakalım esnaf nasıl iş yapıyor. Bunu hep birlikte görelim. Arada bir kahve falan da içeriz. Muhabbetimizi ederiz. Bu dönemin ilk kurbanlarından burada daha önceden bir giyim mağazası vardı. Gördüğünüz gibi topu dikmiş durumda. Aynı şekilde yine bir giyim mağazası topu dikmiş durumda. Tam karşı tarafında o kapanan iki dükkanın tam karşısında yine şurada bir lokasyonda. Burada daha çok sağlık ürünleri işte vitaminler, tabletler falan satan bir yerde orası. Orası da topu dikmiş durumda. Yani 15-20 metrede 3 dükkan gitmiş durumda arkadaşlar.
Bu mesela Queen Street'in en büyük Burger King'i bu.
Yukarıda bu muydu, yukarıdaki miydi?
Buydu, en büyüğü buydu.
Bu da gitmiş.
Bunun hatta aşağısında şey var. Atari salonu var.
Şimdi o da gitmiş.
Bayağı işlek yani bu.
O da gitmiş.
Aşağısı gitmiş mi bilmiyorum. Oradan bakarız, görürüz.
Hani dedik ya kayyum atanmış dedik ya. Kayyumluk bir olay da yok. Adamlar direkt topu dikmişler. Arkadaşlar Yeni Zelanda Burger King topu dikmiş durumda. Bayağı ciddi.
Bir de bir tane daha Burger King vardı. O da kapandıysa Burger belki Auckland'dan çıktı adamlar.
Yeni Zelanda'dan çıkmıştır diye düşünüyorum. Yani Auckland'dan çıktıysa Yeni Zelanda'dan çıkmıştır.
Abi Burger King de nasıl batar ya? Burada Allah aşkına normal restoranlar, kebap shoplar duruyor yani.
Ama burada hiçbir zaman Burger King Burger King olmadı yani. Onu da düşün.
Yine Burger King abi ama.
Burası McDonald's ülkesi.
Ama Queen Street de burası. Turist geliyor, ne yiyor? Bakıyor etrafında olan ne yiyor?
Bu arada insanlar sana bakıyor yani seni kamerayla çektiğim için.
Burger King. Abi ben o
Arkadaşlar ünlü YouTuber Can Çakır.
duyguya alışım abi.
<laughs> Şaka maka o Burger King'in altında da böyle video oyunları satan bir yer daha vardı. Orası da gitmiş. Kendileri de bir oraya afiş asmışlar. This is the Game over for us demiş. Yani güzel,
Hakikaten mi?
kendi işleriyle ilgili bizim için oyunun sonu geldi demiş arkadaşlar.
Ora kazıkçıydı zaten abi.
<laughs> Öyle deme ya. Üzücü bir durum aslında.
Evet.
O kadar insan oradan ekmek yiyor. Burger King gibi her yerde şubeleri olan bir dükkan için kapatılması demek, yani binlerce insanın işsiz kalması demek. Ama inşallah kapatılmamıştır. Aşağıdakine de bakalım ha.
Aşağıki kapandıysa çok olay değişir yani. Ne olur gel bir şey olmaz da yani. Bana bir şey olmaz.
<laughs>
Biraz aksiyon katayım dedim abi. Ama aşağısı kapandıysa var ya.
Arkadan müziği de verelim. Dın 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 dın.
Aşağısı kapandıysa.
<laughs> Bir de şu olay arkadaşlar. Burası sokağa çıkma yasağından sonra level 3'e düştüğümüz, level 2'ye düştüğümüz zaman sosyal mesafeyi korumak adına kaldırımları genişlettiler. Burası normalde arabaları park edebileceğiniz yerlerdi. Yayalara verdiler. Şu anda kısıtlamaların hepsi kalkmasına rağmen buraları eski haline getirmediler. Herhalde 1-2 haftaya anca normal zamanına döneceğiz. Yani normal hayatımıza döneceğiz. Şurada gene bir dükkan var. Gel karşıya geçelim. Bu arada ışık yeşil. Kırmızı geçti falan demeyin, ışık yeşil. Bak burada yine bir çamaşırcı vardı. Bak burası gitmiş arkadaşlar. Yine aynı şekilde burası gitmiş. Giyim mağazasıydı. Maalesef çok büyük riskler var arkadaşlar. Hani riskten kasıt binlerce iş yerinin şu anda kapanma riskiyle karşı karşıya olduğu söyleniyor. İnşallah bu dönemi en sağlam şekilde atlatırlar. Arkadaşlar bugün hep size flash haberler veriyoruz. Bakın burada bir su borusu da patlamış. Bu bayağı iyi patlamış hem de ya. Yok artık.
Abi o ne? Oo.
Yolu da kapatmışlar. Görüyorsunuz burası da artık kiralık ilanı koymuş. Arkadaşlar açıkmış. Evet.
Bir tek buraya bırakmışlar.
Açık. Evet. Queen Street'teki 3 tane şubelerinden ikisini kapatmışlar. Bir tek burası açık ama kayyum atanma haberi doğru. O konuda yalan yok.
Evet. O ikinci şube var ya.
Evet.
Bizim abimle Yeni Zelanda'ya geldiğimizde ilk yediğimiz Burger King oydu.
Hadi be.
Evet. Öyle de bir an.
Üf, ne anılar gitti o dükkanla birlikte, değil mi?
Vay be.
Can ne diyorsun? Adamlar level 4'da kalmış.
Level 4'da kalmış. Ben de fark ettim onu. <laughs> Sizin için kapalı yazıyor da her yer açmış. Bunlar hala level 4'da.
Bütün her şey, yasakların hepsi kalkmış durumda. Ama yazıyı gördünüz. Level 4'da adam kapatmış. Yani 3, ne kadar, 2 ay falan.
Bir daha da dokunmamış yani. Hiç dokunmamış.
Daha hiç gelmemiş adam yani. Birisi amcayı uyandırsın arkadaşlar. <laughs> Adam belli kapatmış, açmıyor.
Kapatmış belli de.
Yani yazıyı falan da hiçbir şekilde güncellememiş. Sıkıntılı ya. Auckland'da şu anda yaşam esnaf için bayağı sıkıntılı. Eski videoları izleyen arkadaşlar bilir. Gel şöyle arkamıza alalım.
Eski videoları izleyen arkadaşlar bilir. Commercial Bay Hüseyin Başkan'ın binası. 2 ya da 3 gün önce, birkaç gün önce açılışı yapıldı arkadaşlar. Yani açılış yapıldı ama inşaat hala devam ediyor. Muhtemelen artık ötelemek istemediler. Binanın belli kısımları açıldı. Etrafındaki düzenleme inşaatları hala devam ediyor. Buradaki metro inşaatımız hala devam ediyor. Binanın altı bitmiş durumda değil ama bina açık.
Metro inşaatı bitmez zaten daha.
Efendim?
Metro inşaatı ben bildim bileli burada.
Yok, o bitmeyecek zaten.
O 2500.
<laughs> 2005, 2024 diyorlar. Neyse bir içeri girelim, burayı da gösterelim. Ben zaten buraya hiç girmedim.
Girelim. Ben de hiç girmedim.
Oraya bir girelim. Orada bir kahve de içeriz ya. İşte Commercial Bay'in tam dibi. Burada Nespresso diye bir marka, yani kahve kapsülleri satan bir marka. Köşe boydan boya onlarındı. O arkadaşlar da topu dikmiş.
Tam köşem şarküteri açamaz mıyız abi buraya?
Nespresso'ydu orası, hatırlıyor musun?
Evet. Ama orası zaten normalde de bence batması gereken, yani bir şey demeyeyim hadi de.
<laughs>
Kim alacak abi oradan kahve makinesi yani?
Cancım, güzel güzel dileklerin için teşekkür ederiz.
Yok abi, buraya açılacak şey değil ya.
<laughs>
Buraya bak, ne satsan, ne dükkanı açsan satmaz, bir o satmaz herhalde.
Evet, burası AVM olarak geçiyor. Yani üst katlar ofis, alt katlar restoranlar, kafeler, mağazalar. Görüyorsunuz yine inşaat devam ettiği için böyle bir yerden... Oo, bayağı da kalabalık ya. Vay.
Yukarıdan mı başlayalım?
Vay, giriş bayağı cafcaflı, hoşuma gitti ha.
He, klaba girer mi?
Buraya Spark, yani Yeni Zelanda'nın telekomu açılacak büyük bir ihtimal. Gördüğünüz gibi inşaat halinde. Ya kafeler, böyle ufak kafeler köşelerde bence güzel karar olmuş yani.
Ama food court yok herhalde.
Lokasyon olarak hoş. Biz şurası, şu cadde Custom Street oluyor. Biz oradan girdik biraz önce sizlerle. Burası da Albert Street arkadaşlar. Yani o subway bizim
Nereden bilsinler Subway abi?
yok abi, ben videolarda söylüyorum. Tünel projemiz var ya arkadaşlar. O projemiz bu sokak üzerinde. Burası da Quay Street. Commercial Bay'in ön tarafı da burası. Burada da yayalar için geniş yürüme alanları yapılıyor. Kaldırımlar genişletiliyor.
Nasıl?
Daraldık ya. Havalandırması bayağı kötü. Eminim ileride geliştirecekler ama çok, nasıl söyleyeyim, alan çok dar.
Ben beğenmedim.
İnanılmaz alan çok dar. Yani belli çok ufak bir alana çok fazla dükkan sıkıştırmaya çalışmışlar.
Yok, alışveriş merkezi dediğim biraz geniş olacak ya.
Bak burası açık hava. Buradan bir yürüyelim istiyorsan.
Bak şurada da kahveci varmış aslında. Bak burası güzel mekan olmuş bence.
Burası mı?
Gerçekten güzel mekan olmuş. Commercial Bay'den çıktık. Yine Queen Street'teyiz. Artık kahveci bakıyoruz. Ama yol üstünde de görüyorsunuz dükkanlar hala kapanmış. Küçük esnaf kapanırken işte Queen'de geziyoruz sizinle. Şimdiye kadar belki 8-10 tane yer kapan.
Küçük esnaf dedi de Burger King yani.
<laughs> Burger King gitmiş yani. Ama bir yandan da alışveriş merkezleri açılıyor yani. Ve devlet destekli açılıyor arkadaşlar. Yani birkaç gün önce Jacinda, yani başbakan buraya gelip kurdeleyi kesti, o binayı açtı. Yani devlet destekli.
Hakikaten kurdele mi kesti?
He.
Bildiğin kurdele kesti.
Tabii tabii Maoriler geldi, haka dansları yapıldı, burun burun öpüştüler falan filan. Tabii. Biliyorsunuz Hüseyin Başkan bizim bu binayı çivi çakan arkadaşlardan birisi yani.
Yaptı.
Bu projede çalışan arkadaşlardan birisi. Ondan bilgileri alabiliyoruz yani. Birinci ağızdan bütün dedikodular bizde yani. Arkadaşlar burada daha önceden bir seyahat acentası vardı. Flight Center Yeni Zelanda'nın en büyük seyahat acentalarından. Onlar da şubelerini birer birer kapatıyorlar. Artık uçuşların bile ne zaman açılacağını bilmediğimiz bir dönemde yaşadığımız için hani durduk yere seyahat ajantaları durduk yere dükkanlarına kira da ödemek istemiyorlar. Flight Center Yeni Zelanda'nın en büyük acentalarından, belki sektör lideri. Adamlar patır patır dükkanlarını kapatıyor. Sadece online satış yapıyorlar. Şu anda onu da yapamıyorlar <laughs> gerçi. Maalesef. Ağustos'taki, Eylül'deki Türkiye biletleri iptal ediliyor. Gitmek isteyen arkadaş.
Ağustos'taki ev.
Sen düşün. Uçak firmaları paralarını geri yolluyor. Belli bir kesinti yapıyorlar. Cezayı kesiyorlar.
Şehir.
Geri yolluyorlar. Uçak iptal diyor. Ağustos'taki, Eylül'deki uçuşa. Flight Center dedim ya az önce.
Ha, burası vardı doğru ya.
Bak burası da ikinci şubesi. Daha büyük bir şube. Burası da tası tarağı topladı ve gitti adamlar. Benim bildiğim şurada şehir içinde 3 dükkanlarını kapattılar.
Sadece
Sırf bu marka yani. O ne Can?
İzlenmelere bakıyoruz abi.
Benim kanal mı?
Bu benim kanalım.
Senin kanal.
İzlenmeler.
Arkadaşlar Can'ı bilmiyorsanız aramızda biliyorsunuz binlerce katılan oldu. Can'ı bilmeyen de vardır. Can Çakır
Kanalımı tanıtayım mı?
Yeni Zelanda'nın
Ben kanalda daha çok vücut geliştirme, fitness, <laughs> sağlıklı.
<laughs>
Niye güldün abi? Bu tarz videolar yapıyorum yani ben.
Can Çakır YouTube kanalına bir göz atın. Abone olun. Kendisi gayet muhabbeti yerinde iyi bir arkadaştır. Yani kendisini haftalık vloglar atması konusunda ikna etmeye çalışıyorum. Ama her zaman söylediğim bir şey var.
Ama ben 3 günde bir atıyorum haftalık <laughs> uzak.
Her zaman söylediğim bir şey var. Kendisi 3 ayda bir attığı haftalık videolarla meşhur. <laughs> Artık videoyu bitirelim ha Paşam. Arkadaşlar videoyu böyle Auckland hayalet şehir diye açtık ama gene beklediğimizden kalabalık bir şehir vardı.
Yine iyi.
Şehir görüntüsü vardı. Bence hayat normale dönüyor ama iş yerleri için hayat maalesef en azından bir 3-4 ay, belki de gelecek sezona kadar, yaza kadar dönmeyecek, normale dönmeyecek. Yani şu anda binlerce iş yeri kapanma riskiyle karşı karşıya. Hani yasakların kalkmasına rağmen, çünkü ofiste çalışanlar hala iş yerlerine dönmüş değil. Geçen hafta pazartesi günü Jacinda Ardern, yani başbakanımız açıklama yaptı burada. Söylediği hani yasaklar bu gece itibariyle kalkıyor ve özellikle şuna vurgu yaptı. Dedi ki ofiste çalışanlar anında ofise dönsün yani. Mümkünse yarın sabah 9'da ofiste olun muhabbeti yaptı.
Ama öyle bir şey olmadı yani.
Olmadı. Yani kademe kademe ofisler geri dönüyor. İki gruba ayrılmış oluyorlar. Can mesela hala evden çalışıyor. Yani sıkıntı büyük. Şehirde çalışanlar ofislerine dönmediği için işte toplu taşıması olsun, kafesi olsun, restoran olsun, yapılan yatırımlar olsun hepsi atıl bir duruma düşüyor. İşte kafe, restoran olunca maalesef adam bir yere kadar bununla mücadele edebiliyor ve sonunda kapanıyor. İnşallah diyorum en kısa zamanda
Yaza biraz toparlar ya. Bir de bak bu dönemin Yeni Zelanda kışa gelmesi Yeni Zelanda için iyi bir şey yani.
İnşallah. İyi bir şey de işte bu dönemi de atlatamayacak birçok şirket gördünüz. Ya Burger King gitti arkadaşlar. Kayyum atandı ya. Burger King'e kayyum atandı. Böyle bir şey yok. Dünya markası adamlar. Hani bu biraz daha uzun sürse belki McDonald's olacaktı yani. Bilemiyorsunuz. Bugün size Auckland'ın, hayalet şehir Auckland'ın durumunu göstermek istedik. Bugünlük bizden bu kadar. <clears throat> İnşallah beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Instagram hesaplarımız videonun altında. YouTube hesaplarımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Dünyanın dibinden selamlar.